Arkadaşlar merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu altı tane ekranda gördüğünüz temel problemi anlatacağım şimdi. Ee, şimdi <clears throat> gençler altı tane temel problemin bence şöyle bir e, analizini yaptığımızda şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu dönemde yani yirminci yüzyılda işte yaşanan İkinci Dünya Savaşı olsun, yaşanan e, önceki dönemlerden gelen temel problemler olsun. Burada yapılan şey aslında şu. Anlam, gerçeğin ne olduğu ve varlığın ya da insanın varoluşunun yeniden aslında sorgulanması. Genel itibariyle bunlar ele alınıyor. Şimdi gözünüz korktu tabii e, şu anlamda. E, farklı isimler görüyorsunuz. Daha önce hiç görmedik hocam. Aslında birbirine çok yakın ve çok benzerler. E, hep söylediğimiz gibi küçük notlar bizim hayatımızı kurtarabilir. Birincisi de fenomenoloji. Diğer ismiyle görüngü, öz bilimi. Şimdi bu fenomenoloji arkadaşlar Platon'un fenomeniyle alakası var mı diye bana bir soru gelecek. Ee, alaka demeyelim ama bağdaştırabiliriz. Etkilenme illaki vardır. Şimdi e, Husserl ya da Husserl. Edmund diyor ki e, varlık ya da gerçek dediğimiz şey aslında e, görünüşten ibaret değildir. Şimdi Platon'daki fenomen neydi? Görünüştü değil mi? Kavramın dışarıdaki yansımasıydı. Düşüncenin, ideanın yansımasıydı. E şimdi burada da Husserl diyor ki aslında felsefe dediğimiz şey, işaretlediklerimi defterinize not alırsanız daha iyi olur. Nesnelerin özünü incelemelidir. Yani ön yargılara, dış görünüşe, şuna buna aldanmamalı. Özünü saf bir bilinçle ele almalıdır diyor. Şimdi bakalım, diyor ki ona göre varlık fenomenden ibarettir. Ama fenomene ulaşırken insan bilincinin kavramak istediği şey onun özüdür. Yani duyular yoluyla algılanan ya da ön yargılarımızı içeren şeyler değil de e, o akıl ve saf bilinci kullanarak, bakın farkındaysanız Platon'dan çok bariz bir etkilenme var. E, o akıl ve saf bilinci kullanarak biz aslında öze ulaşabiliriz. Peki bunu nasıl yaparız? Paranteze alma yöntemi. Mesela diyor ki elmanın kokusunu, şeklinin tadını, görüntüsünü dışarıda bırakıp, yani paranteze alıp diğer ismiyle askıya alarak diyor, biz geri kalan şey sadece elmanın kendi kavramıdır. Elmanın kendisidir. Yani elmaya, komik olabilir ama görüntüsü için, şusu için, busu için değer vermeyin. Onun özüne kavramaya çalışın. Yani biz insanlar da aslında gündelik hayatımızda yapmıyor muyuz? Hep şunu söylüyoruz. İşte Orada ezan okunuyor, ses oradan geliyor. Ee, işte şunu yapmıyor muyuz? Ya işte Ayşe şöyle şöyle bir kız, şöyle şöyle dediler. Ne yapıyoruz? Aslında dış görünüşüne göre değer veriyoruz. İşte bu adam buna karşı. Yani diyor ki asıl varlığa biz özlerine ulaşarak, bu da fenomenolojik bir yöntem, yani paranteze alma yöntemiyle e, ulaşabildiğimizi söylüyor. Lütfen şu paranteze alma, ayıklama, askıya alma yöntemini unutmayın. Şurayı da işaretledim. Karşımıza deneme sınavında gelebilir. Paranteze almalardan sonra geriye tek bir şey kalır. O da bilincimizle ona yönelerek ulaştığımız nesnenin özü ya da aramak istediğimiz şeyin özüdür. Bunları geçiyorum. Şimdi bir saniye arkadaşlar. Burada evet, Husserl'i ele aldık. Evet, burada bir tane anlattık. Bununla ilgili bir e, soru çözelim. Husserl'e göre varlık görünenin ardındaki özlerden, yani fenomenlerden ibarettir. İnsan saf bilinç ile özlerin bilgisine ulaşır. Bu ise bir yöntemle mümkündür. Paranteze alma yöntemi. Bu yöntem sayesinde asıl gerçeklik olan özler duyusal veya duygusal olandan ayıklanır. Paranteze alma yönteminin amacı nedir? Öze ulaşmak. Bakalım. Görünenin bilgisine ulaşmak, metafiziği yok saymak, eledik. Bilginin temel alakası yok. Varlığın yalnız olgusal demek ispatlanabilir. Bu da değil. Ön yargılı bir süreliğine evet yok sayıyoruz ama amacımız ne? Görünenin bilgisine ulaşmak. Bu yöntemi kullanırken yaptığımız şey ama benden soruda amaç istediği için amaca baktım. Yine bir fenomen sorusu. Fen hangisine ulaşılamaz? Fenomenolojiye göre öz fenomenler içinde vardır ve bilinç onu ayıklayabilir. Aklımızda kullanıyoruz. Öz fenomenlerin dolaysız bir şekilde kavranan içeriğidir. Öze ulaşmak için bilinç önceki verilerden arındırmalıdır. Zihinde bulunan ve gündelik yaşamdan, toplumsal çevreden, din, bilim yoluyla elde edilen fikirlerden arındıktan sonra gerçeğin bilgisine ulaşabiliriz. Metafizik bilgi mümkündür. Doğru bilgiye ulaşılabilir. Evet. Saf bilinç ile özler kavranabilir. Evet. Gündelik yaşamla elde ettiğimiz bilgiler doğru değildir. Evet. Ön yargı sağlar. Metafizik alan felsefeden uzaklaştırılmalıdır. Metafizik bilgi mümkündür. Şimdi ee, bu iki şıkkı baktığımızda arkadaşlar şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. İnternette bir kopukluk oluyor bugün çekerken videoyu, kusura bakmayın. Metafizik tekrardan alacağım. Evet. Metafizik alandan uzaklaştırılmalı ve bunları eledik. Metafizik bilgi mümkündür. Yani metafizik bilgi mümkün çünkü bilinçten ve kavramadan bahsediyor ama metafizikten uzaklaştırılmalı şeklinde bir şeyden bahsetmiyor. Bakalım.
Varlıklar görünenden değil, görünüşlerin ardındaki özlerden ibaret. İnsan saf bir bilinçle özlerin bilgisine ulaşabilir. Bunu yapan neydi? Varoluşçuluk değil, fenomenoloji. Siz çünkü hep buna varoluşçuluk, öz, özü kavramak deyince varoluşçuluk diye anlaşılıyor ama varoluşçuluk bu değil arkadaşlar. Varoluşçuluk e, insanın kendi özünü yaratması ama biz burada karşımızdaki nesnenin özüne ulaşmak istiyoruz. Şimdi e, bunu burada bir kapatıyorum. Diğer föyümüze geçeceğim. Büyütelim. Hermenötik diye bir akımımız var. Oraya zaten yazmıştık ne işleyeceğimizi. Hermenötik arkadaşlar diğer ismiyle yorum sorunu. Hermenötik anlama kavramının açıklık getirilmesiyle alakalı. Yani diyor ki felsefe diyor anlama ve yorumlamayla ilgilenmelidir. Burada iki tane e, adamımız var. Gadamer ve Dilthey diye. E, şimdi diyorlar ki hermenötik bildirme, haber verme, çeviri yapma anlamına geliyor. E, hermenötik etkinliği daima bir başka dünyaya ait e, bir anlam bağlamını onun içinde yaşanılan dünyaya aktarmadır. Yani diyor ki insanların birbirini yanlış anlaması aslında kendini ifade edememesi, açığa vuramaması, bir şeyi anlamlandıramaması. Yani yorumla ilgili bir sıkıntının olduğunu söylüyor. İşte önceki dönemlerden gelen bakın dinlerin getirdiği bir yorumlama vardı ama neyin doğru neyin yanlış olduğunu size sadece verilenle alıyorsunuz ama yorumlamıyorsunuz. Bu dar kalıplardan çıkmaya çalışın ve bir şeyi anlamaya ve yorumlamaya çalışın. Aslında hermeneutik bu demek. Gördüğünüz gibi çok e, uzatılabilecek bir konu değil. Ama ben e, bunu savunan kişileri bir e, yazmak istiyorum. Dilthey, Gadamer, Gadamer. Şöyle yazalım. Ee, hani öğretmenim buralardan en önemlisi hangisi? Bir önceki fenomenoloji önemliydi karşınıza gelir. Üçüncüye geldik. Varoluşçuluk, egzistansiyalizm. Bu çok önemli arkadaşlar. Deneme sınavlarda karşınıza gelebilecek bir şey. Buradaki mantık şu. Şimdi burada bizim meşhur bir abimiz var. Jean-Paul Sartre. Buna bana sürekli okulda falan soruyorsunuz. Şimdi bu adam e, ateist olduğu söyleniyor ama e, ateist değil. Bence deist e, bu adam. E, bununla birlikte Kierkegaard ve Nietzsche de aynı gruptan geliyorlar. Şimdi buradaki olay şu, hani e, savaşlar var, küreselleşme var, insanlar bir yalnızlık hissediyor. Burada şuna geliyoruz. Bakın hep aynı. Gerçek neydi? Yorumlama. Bu sefer de bundan dolayı bunları yapan aslında e, insanın kendisini ve evreni yorumlamak istemesi. Yani bir anlam arayışındalar. Varoluşçuluk demek arkadaşlar insanın e, aslında özelliğine ve öznelliğine vurgu yapıyor. Bunu unutmayın. Şimdi hmm, Sartre bizim için burada çok önemli. Sartre'ın anlatılmamış tabii burada. Ben şöyle bir şey söylemek istiyorum size Sartre için. Şöyle şuraya yazayım varoluşçulukla ilgili. Hani Kierkegaard da önemlidir ama e, var, burada biz varoluşçuluk deyince Sartre'ı, egzistansiyalizmi ele alırız. Sartre şunu söylüyor. Varoluş özden önce gelir. Banko size söylüyorum. Deneme sınavında çıkar. Şimdi bu ne demek? Aslında arkadaşlar bu şu demek. İnsan yaratılmıştır ya da vardır. Varlığınız var. Ama karakteriniz, yaptığınız eylemler bunların hepsi sonradan elde edilen şeylerdir. Yani bu adam mantıken kadere inanmıyor. Evrenin ya da Tanrı'nın ona müdahale ettiğine inanmıyor. İnsanın özgür olduğunu ve her şeyi insanın yapabileceğine inanıyor. Yani varoluş özden önce gelir dediğinde varlığınız var ama özünüzü insan kendisi yapar. O yüzden kadere ve onu dışarıdan etkileyen her türlü şeye karşıdır. Bildiğiniz anarşist bir ruha sahiptir. Geldim diğer maddemize, diyalektik materyalizm. Burada e, Karl Marx ve Engels var ama Karl Marx bizim için önemli. Bu ikisi zaten ikisi beraber bir e, Alman okulunun kurucusu. Şimdi hani biz Hegel'de şunu söyledik. Diyalektik idealizm. E, düşüncelerin aslında zıtlıkların temelinde düşüncelerin olduğu. Bu adam da tam tersini söylüyor. Diyalektik neydi? Zıtlık demekti. Materyalizm de madde demekti. Düşüncedeki değişme maddedeki değişmeyi yaratır ilkesini reddeder. Yani Hegel'in tam tersine. Madde değiştiği için düşünce değişir. Olay şu arkadaşlar. Hemen bir örnek veriyorum. Ee, Marx üzerinden ele alıyorum. Diyor ki şu ana kadar evrende olan her şey, e, her değişen şeyin temelinde madde vardır. Bu ne demek? Somutluk aslında. Mesela ben e, Ayşe ile çok iyi anlaşıyorum. Bu adamın anlayışını bu arada açıklıyorum. Ama bir süre sonra Ayşe'ye olan tavrım değişti. Şimdi bu diyor öyle kendi kendine düşünceler değişmez. Bakın iyi dinleyin. Burada onun düşüncenin, o düşüncenin değişmesini sağlayan şey aslında maddede gerçekleşen değişmelerdir. Ya işte bana ne yaptı Ayşe? Şunu şunu yaptı. Yani aslında bu adam diyor ki somut değişimler sizin düşüncelerinizi değiştirir. Eğer somut bir neden olmasaydı, oradaki madde aklınızda öyle kalsın. Ee, o değişimler olmasaydı düşünceleriniz de değişmeyecekti şeklinde söylüyor. Geldim diğer maddemize, mantıksal pozitivizm. Pozitivizm neydi? Hemen hatırlayalım. onuncu sınıf bilgimiz. Auguste Comte savunuyordu. Neydi?
Adam bizden ispatlama istiyor. Diyor ki ben metafiziği reddediyorum. Onunla ilişkili çünkü temelini bilmeniz lazım. Ben metafiziği reddediyorum. Metafizik neydi? İspatlanamayan şeyler. Bana göre deneyin ispatladığı şeyler doğrudur. Olgular doğrudur. Yani olgu alanına girmelidir. İspat alanına girmeli. E şimdi ikisini birleştirdiğimde mantıksal pozitivizm de ona yakın bir şey. Bu pozitivizmin savunucusu. Bunun savunucusu kim? Arkadaşım. İsmi burada yazmıyor. Bu Wittgenstein. Ayrıca tıpçıdır kendisi. Beyin e, nöronları inceler, sinüsleri inceler, e, beynin yapısını inceler. Mantıksal pozitivizmin arkadaşlar üç ismi daha var. Neopozitivizm, analitik felsefe ya da çözümleyici felsefe. Bir ismi daha var burada yazılmamış, dil analizi. Adam diyor ki eğer dilde kullandığınız, cümlede kullandığınız şeylerin gerçekte ispatını yapabiliyorsanız o kullandığınız cümle ya da önermeler doğrudur. Mesela dedim ki ruh ölümsüzdür. Peki ruhu ispatlayabiliyor musunuz gerçekte? Hayır. O yüzden kullandığınız her cümle aslında e, ispat gerektirmeli. İspatlayabildiğiniz şeyler, e, cümlede kullandığınız şeyler ispatlanabilir olmalıdır. Eğer bir şey ispatlayamıyorsanız olmadığını ve olamayacağını, doğru olmadığını ve sizi yanlış yere götürebileceğini söylüyor arkadaşlar. Mesela buradan bakalım. Şöyle Wittgenstein ve Carnap e, önemli. Bunu unutmayın. E, sembolik mantık diyoruz. Bu P ise Q var ya, onun temeli matematikte gördünüz. Aslında onun temeli bu. Mesela P ise Q'nun normalde felsefede açılımı var, sözel açılımı. Bunu matematikselleştirip anlatmışlar. Hemen heh, benim için önemli olan burası. Bu adam hatta diyor ki burada yazılmamış. Dilimin sınırları dünyamın sınırlarıdır. Bir saniye arkadaşlar. Dilimin sınırları dünyamın sınırlarıdır. Yani diyor ki kullandığım dil ancak benim dünyamın, yani ispatlayabildiğim dünya kadar vardır. Mesela bakın dünya elips şeklindedir. Önermesi deneysel açıdan doğrulanabilir. Çünkü gerçekte karşılığı var. Ama hani anlamlı ama insan beden ve ruhtan oluşur önermesi deneysel olarak ispatlanamadığı için bu önerme geçersiz ve bu yüzden de anlamsızdır şeklinde bir açıklaması var. Geldim Nico Hartmann. Ee, önemli mi? Kendisi çok önemli bir filozof değil. Yani hani şöyle sınavlar anlamında önemli filozof değil. E, Hartmann deyince aklınıza gelecek olan şey şu. Varlığı bir bütün olarak ele alıyor. Diyor ki varlıklar bir reel ve bir ideal. İdeal neydi? Zihninizde reel, dışarıda gerçekte olan. Diyor ki bir reel bir de ideal kısmı vardır ama bunların hepsinin bir olduğunu söylüyor. Hiçbiri birbirinden ayrı değildir. E, aslında dikkat etmemiz gereken şey bu. E, şöyle bir şey söyleyebiliriz. Varlığa bütün yaklaşıyor.
Ve ne yapıyor? Bir uzlaştırma çabası içerisinde uzlaştırıcı ortak bir nokta buluyor kendisi. Ben bu adamı okuyarak birazcık e, anlamanız taraftarıyım. E, sizden istiyorum onu çalışmanızı. Bakalım. Bir sorumuz var konuyla ilgili, evet. Zihin, ruh, düşünce, duyarlılık, irade, hayat sözcükleri bağımsız varlıklara veya gerçek şeylere işaret edemezler. Onlar sadece canlı varlıkların özelliği, yetenekleri ve eylemlerini veya varlığın maddi biçiminden ileri gelen şeylerin sonuçlarını ifade eder. Buna göre varlığın ne olduğuna ilişkin bir şey dediğimizde varlığın maddi biçimlerinden gelen şeylerin sadece sonuçlarını ifade eder. Yani aslında ee, burada siz gördüğünüzde ekranda sorun var. Heh, bir küçültüp bir büyütüyorum sanıyorum. Varlığın ne olduğuna ilgili bu yargıyla ilgili canlı varlığın sadece özelliklerini ifade eder. Ee, varlığın maddi biçimden ileri bir okuyamadım soruyu. Bir dakika bakıyorum. Dışarıdan sesler geliyor ayrıca. Zihin, ruh, düşünce, duyarlılık, irade, hayat sözcükleri bağımsız varlıklara veya gerçek şeylere işaret etmezler. Onlar sadece canlı varlığın özellikleri, yetenekleri ve eylemlerini, varlığın maddi açıdan ileri gelen şeylerin sonuçlarını ifade eder. Ee, o zaman biz ne diyoruz? Bu adam için varlık onlar için geç, geç, e, geçicidir düşünceler. Önemli olan bizim için nedir? Varlığın e, kendisinin somut olarak olması. Bildirme, haber verme, çeviri yapma, anlama kavramına yönelik olan açıklamamız neydi? Hermenötik. Değişme karşıtların çatışmasından doğar. Karşıtlar tez, antitez bir arada bulunur. Birbirine dönüşür. Bu da sentez oluyor. Maddedeki tüm değişimlerin temelinde karşıtlık ve çelişme vardı. Çelişme olmasaydı olmayacaktı. Bunun adı neydi? Karşıtlık, zıtlık, diyalektik yöntem. Felsefe, varlık, değer ve metafizik üzerine doğruluğu test edilemeyen görüşler öne sürmemelidir. He. Yani somut alanla ilgilenmelidir. Mantıksal pozitivizm şeklinde. Hani ilk başta bilgi sorularını çözmeye çalışıyorum ki. Hangisi bir önerme değil? Mantıksal pozitivizm ispat istiyordu. Kar beyazdır ispatlanabilir. Tüm var olanların sebebi ruhtur. Tüm bütün metaller ispatlanır, ispatlanır, ispatlanır ama ispatlanamaz ve önerme değildir. Hartmann deyince varlıktan bahsediyordu ama varlığa yeni bir yaklaşım kazananlar için yeni ontoloji cevabını verebiliriz. Şöyle bir bakıyorum hani e, bilgi sorularını çözmeye çalışıyorum. Çünkü siz bunlara tekrar ulaşabilirsiniz.
Ha, şu soruyu da çözelim bence. Hegel'e göre düşüncedeki değişim maddelerdeki değişimi yaratır. Marx'a göre ise bizim düşüncelerimizi, düşüncelerimizi e, var eden şey maddedir. Madde değiştiği için düşünceler değişir. Mantıklı. Bu iki düşünürün karşıt görüşler sergilemelerinin temel nedeni ne? Varlıkların varlıkların temelinin ne olduğu problemindeki farklı görüşleri. Varlığın niceliği hakkında, yani burada bir e, sayısal bir şeyden bahsedilmiyor. Varlığın değişimi değil. Varlığın varlığı, hayır, ikisi de varlığı kabul ediyor. Varlığın birisi değil. Temelinde ne oldu? Birisi madde diyor, diğeri düşünce diyor. Sorularımız bitmiş. Şöyle bir bakalım. Tamam. Ee, şöyle bakalım. Bunlar basit sorular. Hani siz çok basit bir şekilde çözebilirsiniz. Bir diğer föye geçelim. Bakalım on altıydı. on yediye geçelim. on yedide ne varmış? Şöyle bir bakmak istiyorum. Ee, Türk filozoflar var arkadaşlar. Ee, bunları e, sizin okuyarak e, çalışmanız taraftarıyım. Çünkü <laughs> yani özür dilerim ama çok zaten yapılmış bir çalışma yok. Genelde hep Avrupa kaynaklı aldığınız için eserleri. Ama şöyle hani öğretmenim hangileri önemli bu filozoflardan derseniz e, Türk felsefecilerden. Hani ben birkaç tane işaretleme yapabilirim. Hilmi Ziya Ülken arkadaşlar karşınıza çıkabilir. Takiyettin Mengüşoğlu karşınıza çıkabilir. Bunların sadece notlarını almanız e, yeterli. Macit Gökberk zaten üniversitelerde okutuluyor kitabı. Nurettin Topçu çok çok önemli. Genelde karşınıza Nurettin Topçu çıkar. Ee, bir de İona Küçükradi var. O da önemlidir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakalım kaç dakikamız olmuş. Çok güzel. Hemen şuradan bir çıkış yapalım. on sekizde ne var? Hı. Şimdi arkadaşlar bakın birkaç tane filozof var. Ayrıca Föy böyle almış. Ee, Nietzsche zaten şöyle. Ee, Bergson bir dursun. Sartre olması gerekiyordu. Sanırım bir sonraki föyde. Ee, ben size bir zaten Nietzsche'yi anlatmıştım ama bir hızlıca değinmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar Nietzsche zaten nihilist olduğunu söylemiştik. Yani neydi? Ee, hiççiliği savunuyordu. Ni'den no'dan aklınızda kalsın. Ee, adamın anlattığı olay şu. Ee, var olan ahlak sistemlerine karşı kendisi e, Geleneksel ahlakın dışında, yani o dönemdeki işte kilisenin yarattığı ahlakın dışında farklı bir ahlak sistemi yaratmaya çalışıyor ve diyor ki var olan ahlaka ve değerlere duyduğumuz bağlılıklardan dolayı biz bu haldeyiz ve sığ düşünüyoruz. Hayatımızı temellerini inkar ettiğimiz bir değer sistemine dayandıramayız. Ee, bu bizi hayatımızı sahte yapar. Ya değerlerimize gerçekten destek olduğuna inandığımız bir temel bulacağız. Yani hep ateist ilan edilir ama bu adam benim nazarımda ateist değildir. Ve bu değerleri bırakıp dürüstçe benimseyebileceğimiz başka değerler bulacağız ki aslında vermek istediğim mesaj burasıdır. Ki böyle buyurdu Zerdüşt kitabını okursanız arkadaşlar ee, ya da Ahlakın Soykütüğü, orada ne demek istediğini anlarsınız. Diyor ki aslında insanlar diyor normalde hem aklını hem duygularını kullanmalılar ama öyle bir zamandayız ki buna Dionysos ve Apollon diyor. İnsanlar sadece akıllarıyla hareket ediyorlar ve duygularını bir kenara bırakıyorlar. Ama bunun iki tarafının da olması gerektiğini söylüyor ve köle gibi davrandığınızı, bu doğru değildir. İnsanın ahlaklı ve insanın özgür olduğunu söylüyor ve e, insanın kendi değerlerini yaratması gerektiğini söylüyor. Bu yüzden bu adam ateist olarak adlandırılıyor. İnsan diyor kendini aşmalıdır ve üst bir insan olmalıdır. Üst insan nedir? İşte köle olmamalı, kendi yaşamını değerli kılmalı, bir uygarlık oluşturmalı. Önünde alçaldığımız köle ahlakı yerine hani e, insanlar diyor dinin karşısında alçalıyorlar. Onun dışına çıkamıyorlar. Ama diyor Tanrı diyor size diyor köle, bana köle olun diye bir ahlak göndermedi ki, bir din göndermedi ki diyor. Bu, bunu diyor sizin gibi aslında o dönemin kiliselerine söylüyor. Bunu sizin gibi kilise insanları yapmıştır diyor. İnsan değerlidir. Yaratıcı yani demek istemiyor ama insan çok değerli yaratılmıştır. Ve hani insan kendi değerlerinin ve kendi aklını kullanarak aslında bir şeylerin farkına varabileceğini söylüyor. Hatta şu cümle önemli. Neysen o olma cesaretini göster. Birazcık cesaretli ve cüretkar olması gerektiğini söylüyor. Bir de şurada Bergson'a değinmek istiyorum. Bunlar ayrı filozoflar. Yani o anlattığım altı problemin içine girmiyor. Henri Bergson bize Gazali'yi anımsatmalı. Gazali neydi? Entüisyonizmi savunuyordu. Bergson da Gazali Müslüman filozofun yabancı versiyonu. Ee, zekanın bir yerde sınırlı kaldığını ve insanların aslında hislerine ve e, sezgileriyle doğruyu kavrayabileceğini söylüyor. E, sezgilerin aslında insanı doğruya götürdüğünü, e, hani adam şu değil, iyi ya da kötü meselesini tartışmıyor. İnsan sezgisine, kalbine, e, Gazali'nin dediği gibi e, saf bir şekilde, çıkarsız bir şekilde kavrayabilirse içgüdüleriyle e, siz daima doğruya ulaşırsınız. Aslında anlatmak istediği olay bu. Sezgiyle aslında her şeyi bilebilirsiniz. İlla size yol gösterecek bir akla, yol gösterecek bir kurala ihtiyaç yoktur şeklinde bir açıklaması var gençler. Şimdi temel anlatmak istediğim olay buydu.
Ee, bununla ilgili sisteme tekrar soru videosu da yükleyeceğim. Ama hani yirminci yüzyıl e, belki çok size zor gibi gelecek ama inanın diğer filozoflardan çok daha basit. Çünkü dertlerini çok net anlatmışlar. Somut bir dönem. O yüzden kafa karışıklığına sebep olacağını düşünmüyorum. Olursa yine iletişime geçeriz gençler.